Herkese merhabalar, yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün kendimin de çok severek oynadığı bir oyundan size bahsedeceğim. Bu oyun Super Mario Land iki. Şuradan şöyle bir geçelim. Ee, Game Boy'um varken çok oynadım. Game Boy'um hala var. Oyun da hala duruyor ama oynamıyorum yani bayağıdır. Bir aklıma geldi, dedim ki bunu da bir çekeyim, göstereyim. Az önce de şöyle denemek için, tuşları ayarlamak için konsolda oyuna bir girdim. Ee, ama biz şimdi size yeniden sıfırdan başlayacağız. Oyun bin dokuz yüz doksan iki yılında falan çıkmış olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Ee, oyunun amacı şu. Wario adaları, e, daha doğrusu hani adayı ele geçiriyor diyelim. Ve bir tane kaleyi inşa ediyor. Kaleyi de ele geçiriyor olabilir, o kadar detayını bilmiyorum hikayesinin ama, e, siz de adadaki bütün böyle yerleri dolaşarak altı tane coin bulmaya çalışıyorsunuz. Bu coinleri buldukça da en son şeye gidip, kaleye gidip orada Wario'nun işini bitirip kendi bölgenizi kurtarmış oluyorsunuz. Bence çok zevkli bir oyun. Ben çok zevk alarak oynadım. Şimdi biraz bu oyunu sizlerle beraber oynayacağız. Çıkalım şuradan. Çıkamıyorum. Heh. Bu oyunun birincisi de var. Ben birincisini Game Boy'da değil ama emülatör sayesinde oynamıştım. Bilmiyorum, çok beğenmedim birincisini. Çünkü grafikleri bu kadar iyi değil. Ben bunun grafiklerini çok seviyorum. Her şey çok net gözüküyor yani. Şöyle dönerek zıplayayım, öldüremedim. Mesela buna dönerek şöyle zıplarsanız tak diye ölüyor. Ama normal zıplasaydım bir ilk önce kanatları yok olacaktı. Ondan sonra bir kez daha zıplamam gerekiyordu. Falan filan. Çok basit bir oyun zaten ama çok zevkli, tam zaman öldürmelik bir oyun bence. Kalbimizi alalım. Bu bize bir can daha veriyor. Yıldızı aldık. Şimdi yardırıyoruz. beş taneden sonra sanırım aynen. beş taneden sonra puan vermeye başlıyor. Şimdi benim elim alışkın olduğu için bayağı oynadım. Nasıl koşmam gerektiğini falan biliyorum. Şimdi geri dönelim. Şunları böyle kırabiliyor muydum? Bakayım. Ha yok. Bunları ateş atarak kırabiliyorduk. Ama şunları şöyle seke seke kırabiliyorum bakın. Şöyle. Tamam. Şu zil de yandığım zaman buradan geri başlamamı sağlıyor. Şuradan kalbimizi alalım. Şöyle kırıyoruz. Buradan bir şey çıkıyor mu? Bazen buradan can çıkıyor arkadaşlar. Kalp çıkıyor. İşte bir şeyler çıkıyor. Oraları genelde kırmanıza yarar var. Zıplayalım. Güzel. Çıkıyoruz şimdilik. Lan düştüm aşağı be.
Şimdi zile vurup bu şekilde, yani dönerek inerek değil de zile vurursanız eğer her oyun bitiminde size şöyle bir bonus yeri veriyor. Buradan da işte can alabiliyorsunuz. Bu güçlerden alabiliyorsunuz. Ben şöyle indireyim. üç tane can aldım mesela şu an. Orada havuç var. Ee, havuç da şey, uçmanızı sağlıyor, kanatlanıyor falan. Ya zaten oyunu oynayanlar varsa bilir ya da normalde Mario oynayanlar varsa genelde ne işe yaradıklarını bilir. Şimdi şöyle bir ortalığı gezelim abi. Yani bunların hepsi bir bölüm şu an mesela. Şurası. Ulan girmek istememiştim ama neyse, girmişken bunu oynayalım hadi. Bizde var zaten. Şöyle geçelim. Şunları şey yapamıyorum. Yok edemiyorum mesela. Ne kadar vurursam vurayım onlara bir şey olmuyor. Ah, buradan direkt koşarak geçseydim geçebilirdim. Şöyle. Hı. Bence çok zevkli bir oyun. Bu arada bu videodan önce bir Brawl Stars videosu çektim ama bu kanalda artık Brawl Stars videosu yayınlamayı çok istemiyorum ya. Şunu da alalım, bunu da göstereyim size. Eğer hani bu kanalda yayınlanmasını istiyorsanız söyleyin. Gene burada yayınlarız ama kanalın çok karışık olduğunu düşünüyorum. Ee, ne bileyim ya, bu kanal sadece mesela Pokemon olabilir, konsol oyunları, işte eski yapımlar, Tsubasa falan gibi, Beyblade. O tarzda düşündüğüm için genelde videolarımı Brawl Stars onlardan çok ayrı geliyor bana. O yüzden hani bilemiyorum. Ha, kart açtık mesela. Kartlar da kanal konseptinden biraz farklıydı tabi. Şöyle gidelim. Uçabiliyorum böyle. Bir tane daha ona vuramadım. Hmm. Sen yok ol bir. Şöyle iyice zıplarsam geçerim buradan. Aynen. Dur. Hadi be, gittik. Dur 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 dur. Şöyle. O gitsin oradan, aynen. Hemen hızlıca peşine seke seke gidiyoruz. O yüzden bilmiyorum. Yeni bir kanal açıp Brawl Stars videolarını e, orada şey yapmayı planlıyorum aslında. Paylaşmayı planlıyorum. Oyun bu şekilde, bence güzel bir oyun. Oynamanızı da tavsiye ederim. Sizin de oynamamı istediğiniz, önerdiğiniz oyunlar varsa yorumlarda belirtin. Gene üç tane can aldık herhalde. Tamamdır. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.